bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tam on iki tane içecek var. Yaşasın! Rüya, içecek challenge oynamaya ne dersin?
Evet.
Şimdi o halde önce ben gözlerimi kapatıyorum ve sen bunlardan bir tanesini seçiyorsun ve bana tadını baktırıyorsun. Anlaştık mı?
Tamam.
Çak! İşte gözlerimizi bağlayacağımız örtü. Önce ben başlıyorum. Hazırım.
Hadi iç bakalım Özlem abla.
Çok heyecanlıyım. Hmm, şey içmeye başlıyorum.
Hadi iç.
<coughs> Bu ne böyle?
Bir tane daha iç, bir tane daha kendine gelirsin.
Yok, daha fazla içemeyeceğim. <coughs> Bu ne? Şey bu e, vişne suyu.
Ya gerçekten değil.
Vişne suyu mu bu?
Hayır, çok kötü içecek, yağlı içecek.
Hayır, ne içtim ben böyle? Hayır. Aa, olamaz. Şalgam suyu içmişim. Şalgam suyunu vişne suyu zannettim. İnanamıyorum Rüya. Of, ağzım buruş buruş oldu. Şimdi görürsün sen. Şimdi sıra Rüya'da. Şimdi Rüya'nın gözlerini bağlıyorum. Hazır mısın Rüya?
Evet.
İşte şimdi Rüya'ya bakalım hangi içeceği tattıracağım. Rüya hazır mısın?
Evet.
Al bakalım, bu ne acaba?
<laughs>
Ne bu Rüya?
Kola.
Hayır, olamaz. Rüya nasıl bildin? Arkadaşlar Rüya kolayı tanıdı.
Evet.
İnanamıyorum.
Üstüme döktüm birazcık.
<laughs> İşte sıra bende. Bakalım bu sefer Rüya bana ne tattıracak?
Koydum.
Sanırım çok değişik bir içecek geliyor.
Hadi iç.
Ee, um, Fanta.
Yok. Meyve suyu.
Yine mi bilemedim? Ha, portakal suyuymuş. Aa, ben de Fanta zannettim bunu. İnanmıyorum Rüya, yine bilemedim. Bu sefer yandın sen Rüya. İşte şimdi sıra yine Rüya'da. Rüya, hazır mısın?
Evet.
Arkadaşlar şimdi Rüya'ya bakalım bunlardan hangisini vereceğim.
Hazır mı? Ne zaman hazır olacak anne?
İşte hazır. Bir dakika.
Çabuk olun, çok heyecanlıyım. Hadi.
Al bakalım Rüya. Ne bu Rüya?
Meyve suyu.
<gasps> Evet ama ne meyve suyuydu bu?
Ee, çilekli.
Bilemedin. Vişne suyu.
Vişne suyu bildim.
<laughs> Şimdi sıra bende.
İşte bakalım.
Hazırım.
Koydum. İç bakalım.
Buldum. Fanta.
Hayır.
Aa, bu da portakal suyu. Ben de bunu Fanta zannettim. <laughs>
Bakayım tadına.
Şimdi sıra sende. Hazır mısın?
Evet.
İşte şimdi Rüya'ya bakalım hangi içeceği tattıracağım.
Ne zaman hazır olacak acaba? Nerede hiçbir şey göremiyorum. Hazır mı?
Al bakalım Rüya.
Nerede?
Bu neymiş?
Ç- şey, çikolatalı.
<gasps> İnanamıyorum Rüya bunu da bildi. Evet, çikolatalı süt. Harikasın Rüya. Şimdi sıra bende.
Biliyorum çünkü
Evet, başlıyorum. Hazırım.
bunu alacağım.
Hazır.
Bakalım bu ne? Buldum. Hmm, muzlu süt. Ah, çilekli süt.
Bakayım tadına.
Nasıl yanıldım ben? Neyse, şimdi göreceksin Rüya. Bu sefer bilemeyeceksin. Hazır mısın Rüya?
Evet.
Aa, pardon. Evet. Şimdi görecek gününü. Hazır mısın Rüya?
Evet.
Al bakalım.
Portakallı.
Bilemedin, bilemedin, bilemedin.
Ya portakallı.
Hayır, bu bir şeftali suyu.
Şeftali değil.
<laughs> İşte şimdi son tur. Bakalım ben bilebilecek miyim?
Az şey.
Hazırım.
Acaba hangisini alsam? Buldum. Taze süt, bakalım bilebilecek mi? Hazır.
Bu sefer kesin bileceğim. Aa, şey, sade süt.
Evet.
Wow, bildim. Yaşasın. Harikaydım. Bu sanırım sonuncusu Rüya. Çak bakalım.
Var mı?
Harikaydın. İkimiz de bu oyunu kazandığımıza göre iki tane içeceğimiz kaldı. Bunlardan hangisini istersin Rüya?
Ee, bunu.
Tamam o zaman. Muzlu süt senin. Karışık meyve suyu da benim. Harika yarıştın Rüyacığım.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped.